Bu bir çiftlik. Ama etrafta hiç hayvan göremiyorum. Çiftlikte hangi hayvanlar var? Bu bir köpek. Köpekler nasıl ses çıkarır? Evet. Bu bir ördek. Ördek nasıl ses çıkarır? Çok güzel. Aa, inek bu. Peki inek nasıl ses çıkarır? Evet, doğru. Bu bir kedi. Kedi nasıl ses çıkarır? Aferin. Bu bir at. At ses çıkarır mı? Tabii ki. Bu çiftlik çok güzel. Güle güle çiftlik. Güle güle hayvanlar.